Buyur.
Oo, sabah şerifleriniz hayır olsun. Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Sağ ol da sen kimsin?
Demek beni bu kadar çabuk unuttun ha kayınbaba. E tabi haklısın, gözden ırak olunca.
Sen nereden çıktın?
Ne o? Beni tıktığın bu delikten sana ulaşamayacağımı mı sandın ha?
Ne demeye aradın lan?
Pazar günü görüş var, gelsene. Laflarız biraz. Hem sana diyeceklerim var.
Gelemem. Seninle mi uğraşacağım? İşim gücüm var. Bir daha da beni rahatsız etme.
Ben seni getirtmesini bilirim.
Bir bakışta yaktın beni. Bir bakışta yaktın beni. Derdinen bıraktın beni. Derdinen bıraktın beni. Yaktın beni.
Maşallah. Keyfin yerinde.
Senin de yüzünde güller açıyor baba maşallah.
Ne demezsin. Seninki aradı demin.
Yusuf mu?
Hmm. Bakıyorum hemen sahiplenmişsin adamı. Cüneyt'i diyorum.
Ne istiyormuş yine?
Pazara görüş var. Gel konuşalım dedi.
Aman. Dışarıdayken bu kadar uğraştırmıyordu bu adam bizi baba. Hani kurtulacaktık? İçeri girdiğinden beri ne sesi kesildi ne diyeceği bitti ya.
İşin peşini bırakmayacak besbelli. Mahkeme günü yaklaşıyor. Kesin kafasında bir şeyler kuruyor. Allah vere başımıza bir bela getirmese.
Aman ateş olsa cürmü kadar yer yakar baba Allah aşkına sen de.
Okkanın altına giden benim Havva Hanım. Dört duvar arasında yalnız kaldıkça iyice taktı kafayı sana.
Sen onu bunu bırak da sen ona ne dedin onu söyle.
Ne diyeceğim? İşim var gelemem dedim, kapattım telefonu.
Ha? Niye ettin?
Eyvallah.
Selamun aleyküm. Birader Remzi sen misin?
Aleykümselam da siz kimsiniz?
İcabet etmen gereken bir davet varmış da biz de sana eşlik edelim dedik.
Ne daveti, ben sizi tanımıyorum.
Sesini kes. Sesini kes de geç şöyle.
Ne oluyor be?
Demek geldin.
Beni görmeye çok heves etmişsin. Ben de bari geleyim dedim.
Kızını bu kadar çok seviyordun ha? Bizi ayıramayacağını anlayınca allem ettin, kallem ettin, bana bu tezgahı kurdun öyle mi?
Ne diyorsun sen, ben bir şey anlamıyorum.
Diyorum ki önünü ardını düşünmeden beni ihbar ettin ya, onu diyorum.
Yalan! Kim demiş?
Sakın. Sakın, çok sağlam kaynaktan öğrendim.
Nereden öğrendin?
Sen beni çok hafife almışsın be kayınbaba. Benim antenleri iyi çeker. Her yerden görüntü alırım icabında.
Başlatma şimdi anteninden. Kim öttü onu söyle.
Sen onu geç de. Dün senin tefene oynayanlar yarın mahkemede benim tarafımda olacaklar. Ve bu tezgahı senin kurduğunu söyleyecekler. Ne olacak bunun sonunda? Benim yerime sen tıkılacaksın buraya.
Ne saçmalıyorsun sen?
Herkes parayı sever kayınbaba. Kuşları yemledin mi istediğin gibi öterler ha?
Ne istiyorsun benden?
Havva görüşe geldiğinde yüzüklerimizi kendi ellerinle takacaksın. Kendi ellerinle nişanlayacaksın beni kızınla. Kayınbaba.
Havva! Havva kız neredesin?
Ay ne bağırıp duruyorsun? Havva yok.
Nerede?
Konakta. Nişan var ya, oraya davet edilmiş.
Sen gez bakalım Havva Hanım. Yakında kendi nişanlı olacak haberin yok.